Değerli Korkuteli halkımız ve bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımız. Sizlerle bu dördüncü yayınımız. Bu 4 hafta içerisinde sizlerden çok güzel geri dönüşler aldık ki desteğiniz için teşkilatım ve şahsım adına sizlere teşekkür etmek istiyorum. Korkuteli Belediye Başkanı Sayın Ömer İştenk bu hafta bir bebekleri dünyaya geldi. Kendisini aradım ama tabii o heyecanla muhtemelen müsait değildi. Görüşemedik. Allah analı babalı büyüsün. Kıymetli eşi ve şahsına da hayırlı olsun dileklerimi buradan iletiyorum. Bilindiği üzere Covid-19 için sağlık personelimiz aşı olmaya başladı. Umarım bir an önce bu illetten kurtulur. Yasaklar biter ve artık normale döneriz, normalleşiriz diyelim. Yine hafta içerisinde mahalle muhtarlarımızı ziyaret ettik. İl Başkanımız Sayın Mehmet Başaran tarafından isimlerine özel hediyelerini dağıttık. Muhtarlarımızın sorunlarını yerinde dinledik bu ziyarette. Elbette sorunlar ve problemler asla bitmez. Ama bizler bir köprü vazifesi görerek Büyükşehir tarafından, Büyükşehir desteğiyle sorunlarına çözüm bulmaya, sorunlarına çözüm üretmeye çalışacağız. Hafta içerisinde siyasi açıdan üzücü bir olayla karşılaştık. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ Beyefendi ve Yeni Çağ Gazetesi Ankara temsilcisi Orhan Uğuroğlu'na yapılan saldırıları şiddetle kınıyorum. Kendilerine de geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş ne güzel söylemiş oysa ki fikirler kaba kuvvetle değil, daha üstün fikirlerle mağlup edilebilir diye. Bu sebeple asla kaba kuvvet bir başarı ölçüsü değildir ve olamaz. Her defasında bu tür saldırıları kınıyor ve son olmasını temenni ediyoruz. Ama gelin görün ki cahil cüyada kesimler bunu bir çözüm olarak görmekte. İnşallah bu son olur. Ümit ediyorum. Yine hafta içerisinde sosyal medyadan takip ettiğiniz üzere İYİ Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanımız ve Genel Başkan Yardımcımız Profesör Sayın İsmail Tatoğlu, Kalkınma Politikaları Başkanımız Profesör Sayın Ümit Özdağ, Ekonomi Politikaları Başkanımız Sayın Erhan Usta, Milletvekillerimiz Sayın Feridun Mahşi ve Sayın Hasan Subaşı, İl Başkanımız Sayın Mehmet Başaran, il yönetimi, ilçe başkanları, Demre ve Elmalı belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz olmak üzere geniş çaplı bir istişare toplantısı yaptık. Bu toplantıda öncelikle ülke gündemi ve ülke ekonomisi, ardından da Antalya'mızın kalkınmadaki son durumu Ve ekonomik olarak eksilerini ve artılarını konuştuk. Son derece güzel ve bilgilendirici bir toplantı oldu. İlerleyen zamanlarda da bu bilgileri sizlerle paylaşacağız. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Beyefendi'nin güzel bir projesi olan ve halkımıza uygun fiyatta et satışı yapan Halk Etleri çarşamba günü ilçemize geldi. Ciddi anlamda da bir ilginin olduğunu gördük. Sosyal belediyecilik anlamında güzel bir proje. Vatandaşlarımız da bu projeye tam not vererek ne kadar yerinde bir proje olduğu kanısına vardık. Halk Etleri her çarşamba saat 10-17 arasında ilçemizde olacaktır. Bu hizmetten yararlanmak isteyen vatandaşlarımızı Halk Etlerimize bekliyoruz. Biraz daha ilçemiz hakkındaki düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizler İYİ Parti İlçe Başkanlığı Yönetim Kurulu ve meclis üyelerimiz ile birlikte ilçe meclisinde olsun, sosyal medyada olsun, ilçe başkanı, ilçe belediye başkanı Sayın İşle öngörüsüz olduğundan sürekli bahsettik. Ayrıca ilçe belediyesinin sürekli borç altına soktuğunu hep konuştuk, sürekli konuştuk, dile getirdik. Bu konudaki endişelerimizi hep söyledik, gerekli mecralarda dile getirdik. Projelerindeki yanlış adımlarından kaynaklı öngörüsüzlüğünden dolayı bu pazar yerini yıkarken yerini hazırlamadan, Büyükşehir Belediyesi'nde gerekli kararları almadan, kendisini seçmiş olan Korkuteli halkı ile istişare etmeden, bakın burası çok önemli. Her ne kadar kendisi mazeret bulsa da halk ile istişare etmeden acele karar verip acele davranarak bu yıkım ve taşıma işini ben bilirim, ben yaparım mantığıyla pazarcı esnafını ortada bıraktı. Ve yapmış olduğu bu hatadan dolayı bir suçlu aramaya başladı. Nitekim duyuyoruz, duyumlarıma göre size bunu iletiyorum. Nitekim bu taşıma ve yıkım işleminin sorumlusunu da bizleri işaret ettiğini bazı kaynaklardan öğrendik. Söylemlerinde İYİ Parti ve CHP'nin buranın yıkımıyla alakalı suçlu olduğunu belirtmiş. Sayın Başkan her çıktığı platformda, her çıktığı yayında benim saf ve temiz pazarcı esnafım diyor. Dikkat edin, bakın bunu her yerde kullanıyor. Evet, bizim ilçemizin insanı saf ve temizdir. Bunu bizler de biliyoruz. Çünkü biz burada yaşayan, bu auraya sahip olan insanlarız. Ama sorun şu ki pazarcı esnafının elinde formalite diye imza toplayıp Büyükşehir Belediye Meclisi'nde buyurun, işte buyurun bütün pazarcılar buranın taşınmasını ve yıkılmasını istiyor diye tanıtım yaparsanız Bu saf ve temiz diye nitelendirdiğiniz bizim memleketimizin insanını pazarcı esnafına ihanetten başka hiçbir şey değildir. Bu hafta çarşamba pazarının halini gördüm ve gerçekten içler acısı bir hal vardı. Giden birçok vatandaşımız da bu durumdan çok rahatsız olduğunu dile getirdi. Çarşamba günü pazara çıkın. Oraya yeni kurulan Uzunoluk'taki pazar yerine sizlerden bir ricam. Pazar günü çıkın. Eğer benim bu söylediklerimde herhangi bir yanlış veya hata olduğunu düşünüyorsanız çıkın pazarcıya, o pazarcı esnafına sorular sorun. Ne mi sorun? Turgut Manavoğlu kapalı pazar yerinin taşınması ve yıkılmasıyla alakalı. Siz hep birden toplanıp imza verdiniz mi? Bu soruyu sorun. Cevabını da lütfen beni arayıp söyleyin. Eğer bir yanlışımız varsa ben buradan özür dilemesini biliyorum. Algı yaratmaya çalışmanın ve insanların zekasıyla oynamanın bir anlamı yok. Halk her şeyi görüyor, her şeyi biliyor. Biz İyi Parti olarak muhalefetin gereğini yapıyoruz. Soruyoruz, sorguluyoruz. Bunu da yapmaya her zaman devam edeceğiz. Yanlış gördüğümüz her şeyin karşısında durmaya, dimdik durmaya devam edeceğiz. Eğer bu durumdan muhalefet, yapmış olduğumuz muhalefetten dolayı bizim sorgulamalarımızdan rahatsız olanlar varsa istedikleri gibi at koşturamayacaklar. Ben bilirim, ben yaparım mantığıyla yürüyemeyecekler. Eğer bu düşünceye hasıl olan var ise kartopu değil bir çığ olarak geldiğimizin bilinmesini isteriz. Bizler üzerimizde bulunan sorumluluğun farkındayız. Her ne şartlarda olursa olsun yılmadan, korkmadan, çekinmeden görevimizi yerine getirmeye çalıştığımızın bilinmesini isterim. Çünkü her defasında söylediğimiz gibi biz yıkıcı değil, yapıcı muhalefet yapmayı kendimize benimsemiş bir partiyiz. Çünkü bu ilçe hepimizin. Gelelim Sayın Ömer İşlek'in basına kapalı olarak 8 Ocak tarihindeki meclis üyelerini bilgilendirdiği, ilçe başkanlarını davet etmediği toplantıya. O toplantıda bizzat kendi ağzından bahsettiği konu var. Orada olmadığım için sadece duyduklarımı sizinle paylaşacağım. Bu yaşamış olduğumuz pandemiden dolayı Kanal Korkuteli havuz ve seyir terası projelerinde çok ciddi zararımız var diye bir söylemde bulunmuş Sayın Başkan. Özellikle teras projesi bizim personel yönünden ve ekonomik olarak çok sıkıntıya soktuğunu söylemesi ciddi bir itiraftır bence. Bu da yeterli olduğunu düşünüyorum. Sayın Başkan'a biz bu olasılıkları söylemiştik ama bizleri siyaset bilmemekle, siyasi terbiyesizlikle suçlayıp salatalık göndererek ilçe siyasetine veya diğer ilçedeki karşıt kendisi gibi düşünmeyen insanlara verdiği önemi ortaya koymuştur. Bunları hepimiz görüyoruz, duyuyoruz, yaşıyoruz. Burada asıl önemli olan ve sorulması gereken bizim ısrarla söylediğimiz şey şuydu.
Başkan bu projeleri nelerle yaptı, nasıl yaptı, yapması iyi midir, kötü müdür, doğru mudur, yanlış mıdır? Biz bu konulara girmedik, konuşmadık. Bizim öğrenmek istediğimiz ve ısrarla sorduğumuz Korkuteli Belediyesi bütçesi bu projeleri yapmaya uygun mu? Ve uygulanması için doğru zaman mı? Sadece bunu öğrenmek istiyoruz. Sonuç olarak bu seyir teras yapılırken pandemi devam ediyordu. Dünyada pandeminin ne zaman biteceği belli değilken, yasaklar devam ederken seyir terası yapıldı. Yani bu işin bu haddeye gelebileceği belliydi. Tüm Korkuteli halkı bizler gibi bu krizde, bu pandemi döneminde işlerin bu haddeye gelebileceğini zaten görebiliyorlardı. Bunun için belediye başkanı veya danışman olmaya gerek yok. Bütün işletmeler, fabrikalar, esnaflar küçülmeye giderken Korkuteli Belediye Başkanı sanki arkamızdan atlı kovalar gibi tabiri yerindeyse haldır haldır projeleri yaptı. Sonuç ne oldu peki? Pandemiden dolayı bu yapılan projeler kapalı, yatırımlar atıl bir şekilde kaldı. Pandeminin ne zaman sona ereceği belli değil. Bu süreç ne kadar sürecek o da belli değil. Bu öngörüsüzlüğün bedelini ödüyoruz şu anda aslında. Onlarca personel boşta kaldı. Milyonlarca lira para yatırıldı. İşletmeler kapalı. Hep söylediğimiz bir şey vardı. Yani yatırımlar 4 aylık değil 12 aylık olması lazım diye. Ki ne kadar haklı olduğumuzu şimdi bir kere daha ortaya çıkmış oldu. Bu da Sayın İşlek'in ne kadar öngörüsüz olarak hareket ettiğinin net bir fotoğrafıdır. Ömer Başkan bu projeler pandemi yokken başlamadı sonuçta. Aksine pandeminin tam ortasında başladı. Yani bizim anlamakta güçlük çektiğimiz şey ne yazık ki bu. Ömer Başkan halen bizim Korkuteli adına çakılan bir çivinin, yapılan her yatırımın itirazcısı. Onun bir lafı var, istemezlikçi olarak bizi tabir ediyor. Ama biz ona itiraz etmiyoruz. Biz yapılan yatırımın zamanlamasının yanlış olduğunu ve maliyetinin bütçemize uygunluğunun sorgulanmasını yapıyoruz sadece. Biz bunu sorguluyoruz. Muhalefet olarak bu da bizim en doğal hakkımızdır diye düşünüyorum. Yoksa Korkuteli için her bir güzel işin zaten yapmış olduğu her işin için kendisine biz teşekkür ediyoruz.
Belediye personeli ve Sayın İşlek'e. Ama inanın bu projeler yapmış olduğu gibi öngörüsüzlük ilçemizi ileride daha büyük sıkıntıya sokacağı gün gibi ortadadır. Gelelim bir diğer konuya. AK Parti ilçe teşkilatı hafta içerisinde ilçemizdeki pazarcı esnafının temsilcileriyle bir araya geldi. Pazar yerini konuşmuşlar ama anladığım kadarıyla sadece konuşmuşlar. Yine bir çözüm yolu bulunamamış. Bu toplantıyı birkaç defa daha yapacaklarını beyan etmişler. Bana aktarılan ve konuşulanlar bu şekilde. Ama Cumhur İttifakı olarak sorulması gereken ve cevap bekleyen sorular var. Bunlar neler mi? Cumhur İttifakı şikayet değil çözüm merci olduğu halde neden sessiz kaldı pazarcıya karşı? Pazarcı esnafına şimdiye kadar neden sahip çıkmadı? Bu toplantıya belediye başkanı Niyazi İşlek neden katılmadı? Daha önce Arasta Çarşısı'nda esnaf gezerken belediye başkanı neden Arasta'yı dolaşırken yanlarında değildi? Gümüşhane Otel'de belediye başkanı Sayın İşlek tarafından yapılan bilgilendirme toplantısında Cumhur İttifakı'nın AK Parti ilçe başkanı ve meclis üyeleri neden yoktu? Gibi bazı soruları bizlere soruyorlar. Ama tabii ki bunun cevabı bizde değil, Cumhur İttifakı'ndadır. Umuyorum ki bu yayınımızı izledikten sonra veya işte gazetelerde bu yayını gördükten sonra bir açıklama muhakkak yapacaklardır. Bu haftalıkta yayınımızın sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu yayınlarımız her hafta devam edecek. İlçe gündemi, genel siyaset, yerel siyaset olmak üzere bildiklerimizi sizinle paylaşacağız. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun.